Merhabalar Pelin, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, zor günlerden geçtiğimiz bir dönemde sen de kabul ettin, bizim yayınımıza bağlanmak için vaktini ayırdın. Şimdi bu süreçte öncelikle sizlerin fiziksel olarak sekteye uğrayan doğal yaşantınız çok önemli. Sizler bizler gibi değilsiniz tabii, sizler için daha zor evde oturmak, evde kalmak. Bu süreçte yapmamız gereken yegane şey kendimizi korumak adına. Sen nasıl geçiriyorsun izolasyon sürecini, karantina sürecini, onu sorayım önce.
Vallahi öncelikle zor geçiriyorum. Çünkü hiç bu kadar uzun süre evde bu şekilde kapalı kalmaya alışık değilim. Yani çok uzun senelerdir zaten yaptığım spor gereğinde de sezon içerisinde bile çok fazla evde vakit geçiremezken şimdi çok fazla bir zamanım var evde vakit geçirmek için. Ben de kendime göre hobiler buldum. Zaten spor yapıyorum, her gün aksatmıyorum. Formda kalabilmek için ister istemez o hobilerle, sporla zamanı geçiriyorum diyebilirim.
Evet, tabii bir de işin şu boyutu var. Tekrar lige devam edersek Herbalife Kadınlar Nutrition Basket, Herbalife Nutrition Kadınlar Basketbol Süper Ligi devam edebilirse bu sezon sizler tekrar sahaya dönmek için kendinizi toparlamak durumunda olacaksınız. Bu da hem fiziksel hem mental olarak sizleri zorlayacak. Bu bakımdan sen bu süreci nasıl görüyorsun? Bu süreç ne kadar uzarsa daha sıkıntıya girilir. Eğer bu sezon dönebilirsek tekrar sahalara, sence bir hafta 10 gün yeterli olur mu tekrar sahaya dönmeniz için tam konsantrasyonla, ya da takımlar bambaşka takımlar olarak mı lige devam ederler?
Yani bence bu süreci ne kadar sürdüğüyle alakalı bir durum bana göre. Çünkü 2 ay sürmesiyle 4 ay sürmesi arasında çok büyük fark var. Bir sporcunun genel olarak hem bizim ligde bir sürü yaşlar değişiyor. Aynı zamanda sakatlıktan gelen oyuncular var. Ve insanların toparlanma süreleri, vücudunu tekrar basketbola adapte etme süreleri farklı. Bu durum için kesin bir zaman vermek doğru olmaz bence. Ama en az bence bir takımın bile kendi ritmini bulabilmesi için, çünkü kondisyonu kazanmanın kolay olabileceğine inanıyorum ama ritim bulabilmek bence zor. Bunun için en az bir 2-3 hafta gerekiyor diye tahmin ediyorum açıkçası.
Bu arada siz de ritmi oldukça yüksek bir takımdınız. Takımlardan biriydiniz. Sadece Süper Lig'de değil Avrupa'da da önemli mesai verdiniz. Yani o tempo aslında sizler için sadece ligde oynayan takımlara nazaran da daha yüksekti, değil mi?
Evet, zor bir sezon geçiriyorduk açıkçası. Yani biz çok fazla rotasyonla oynayan bir takım değildik. Ama az rotasyonla da açıkçası iyi başarılar yaptığımıza inanıyorum.
Fakat bu süreç bizi bayağı zorladı diyebilirim açıkçası.
Tabii çok haklısın. Hepimizi, sporcuları tabii fiziksel olarak daha fazla. Sen şimdi Adana'ya geçtin diye biliyorum.
Evet.
Doğrudur değil mi Ankara'dan? Bu süreci ailenin yanında geçiriyorsun.
Doğru, evet. Evet.
Çok çok teşekkürler <laughs> sevgili Pelin.
<laughs> Rica ederim, iyi çalışmalar.
Hepimiz sağ ol. Hepimiz olabilecek en güvenli yerde tabii ki geçirmeye çalışıyoruz bu süreci. Tekrar teşekkür ediyoruz.